Merhaba arkadaşlar, ben Halil İşlek. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biz, bizleri desteklemek amacıyla videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünkü konumuz Windows onda program kaldırmayı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bilgisayarın bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Bu menümüzü açıyoruz arkadaşlar. Program kaldır veya değiştir ikonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar açılmasını. Arkadaşlar bu menü sizde açıldıktan sonra buradan kaldırmak istediğiniz programın üzerine gelip sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ tıkladıktan sonra arkadaşlar kaldır ikonuna tıklıyoruz. Arkadaşlar buraya dikkat ediyorsunuz. Size soruyor, bu uygulama ve onunla ilgili bilgiler kaldırılacak diyor. Arkadaşlar buradan kaldırı seçtiğiniz zaman zaten uygulama otomatikmen bilgisayarınızdan kaldırılacak. Arkadaşlar program kaldırmada size bir tavsiyem olacak. Her program kaldırdığınız zaman, eklediğiniz zaman bilgisayarınızı bir kez kapatıp açın. Yani yeniden başlatın arkadaşlar. Bu bilgisayarınız için sağlıklı olacaktır. Umarım bu videom sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.